Etmekte fayda var. Ve sabi'u, yedincisi, ettevekkül alallahi teala, Allah'a tevekkül edip güvenmek. Ve tevekkel alel hayyillezî la yemut. Ölmeyen, hay olan Allah'a tevekkül et. Yine Allah'ımız buyuruyor ki Celle Celaluhu, Kul len yusibena illa ma keteballahu lena. Ne buyuruyor Allah'ımız? Kul de ki abim, len yusibena illa ma keteballahu lena. Allah'ın bizim için yazdığından başka hiçbir şey başımıza gelmez. Başına geleni Allah yazmıştır, yaşayacaksın, sabredeceksin. Huve mevlana. O bizim Mevlamız. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Öyleyse müminler ancak Allah'a güvenip dayansınlar, tevekkül etsinler. İbrahim Aleyhisselam tevekkül etti, ateş yakmadı. İsmail Aleyhisselam tevekkül etti, bıçak kesmedi. Musa Aleyhisselam tevekkül etti, deniz boğmadı. Yunus Aleyhisselam tevekkül etti, balık yemedi. E sen de tevekkül et, ben de tevekkül edeyim ya. Allah kendisine güveneni yarı yolda bırakmaz. Kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter Celle Celaluhu. Allah hakkıyla güvenmeye muvaffak etsin bizleri. Sekizincisi es-sabru ala emrillahi teala ve kadaihi. Allah'ın emrine ve kazasına, hükmüne razı gelme. Allah'ımız buyuruyor ki estaizu billah, fasbir li hukmi rabbik. Rabbinin hükmüne sabret. Allah'tan gelene sabredeceğiz. Yine Allah'ımız buyuruyor ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru. Ey iman edenler, sabredin, sabırda yarışın. Sabırda yarışacağız. Biz dünyalıkta yarışıyoruz değil mi? Benimki ondan fazla olsun, benimki ondan güzel. Ahiret için yarışacağız, ahiret için. O yarış Allah'ın izniyle bizi kurtuluşa götürür.